Dala Spor'dan Diyadin ve Ramazan'la birlikteyiz. Bugün sizin adınıza güzel bir galibiyet oldu. Aslında maçın ilk beş dakikasında maçı kopardınız diyebiliriz. Net bir galibiyet aldınız. Nasıl değerlendirirsiniz?
Ee, ilk önce rakibin ayağına sağlık. İlk maçlarıydı. Biz tecrübe olarak kazandık. Hani e, adamlar gayet güzel oynadı. Ama biz daha iyiydik. Rakibin ayağına sağlık.
Bizim de yükselen performansımız var. Takım olarak iyi gidiyoruz. Geçen maç iyiydik, bu maç daha iyiydik. Gitgide yükselen bir performansımız var. Takım arkadaşlarımı kutluyorum. Çok iyi bir maç oynadık. Rakip takımın da ayağına sağlık. Bütün rakiplerimize başarılar diliyorum. Hepinize teşekkür ederim.
Bir şey söyleyeceğim son olarak. Bugün İsmail birbirinden basit goller kaçırdı. Bunun hakkında neler söyleyeceksiniz? Oyuncunuzu nasıl değerlendirirsiniz?
Bugün bugün
Çok basit goller kaçtı çünkü.
Ee,
İsmail'in içine güyü de kaçmıştı. Çok basit goller kaçırdı. Olur öyle.
bil, bildiğimiz İsmail yani.
Arada idare ediyoruz. Ne yapalım?
Fark, bir farkı yok.
Değerli görüşleriniz için teşekkürler. İyi akşamlar.
Teşekkürler. İyi akşamlar.